Fetih Suresi. Şeytanın Allah'a sığınırım ki o elçilerini hidayetle ve hak din ile diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için gönderdi. Şahit olarak Allah yeter. Bakın bir dünya hakimiyetiyle ilgili Kur'an ayeti. Ki o elçilerini, Mehdi de dahil, çünkü o da bir tebliğcidir. Hidayetle, Hadi ismi, Mehdi, Hadi zaten aynı kelimelerin kökeninden geliyor. Hidayetle, hak din yani İslam'la ve diğer bütün dinlere karşı, diğer bütün dinler nedir? Musevilik, Hristiyanlık, Budizm hepsi. Üstün kılmak için gönderdi. Yani tek din İslam kalması için gönderdi. Şahit olarak Allah yeter. Diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için, bakın diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak. Yani İslam'ın dünya hakimiyetini ifade ediyor değil mi bu kelime?
Evet hocam inşallah.
Bakın. Diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için kelimesinin ebcedi 2022 tane veriyor.
Ya maşallah.
İslam'ın dünya hakimiyeti tane veriyor.
Maşallah.
Evet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Yani aleni bir hakimiyet. Ki bunu Mehdi için söyleyebiliriz ayrıca. Öyle ki Allah senin geçmiş ve gelecek her günahını bağışlasın. Üzerindeki nimetini tamamlasın. Ve seni dosdoğru bir yola yöneltsin. Yani Kur'an'ın, İslam'ın yoluna yöneltsin. Ve Allah sana üstün, onurlu bir zaferle yardım etsin. Üstün ve onurlu bir zafer ne olur, nasıl olur? Sence Beril?
Yani İslamiyet'i yaymak için savaşmak. Yani evet, tamamen
Dünya İslam'ın tamamen hakim olmasını
Evet.
hakimiyet için.
inşallah.
İnşallah.
Üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin. Bakın, seni dosdoğru bir yola yöneltsin. Ve Allah sana üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin. Kelimesi, ebced, yani cümlesinin ebcedi 1979 Mehdi'nin çıkış tarihini veriyor.
Evet maşallah.
Bakın Allah'ın ona duası, yani Allah'ın ona sözü. Duası derken anlamanız için söylüyorum. Yani Allah'ın ona hitabı inşallah. Ve Allah sana üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin. Yani Allah'ın sözü, ben bunu yapacağım diyor Allah. Üstün, onurlu bir zaferle yardım etsin. Demek ki bakın seni dosdoğru bir yola yöneltsin. Önce bir başlangıç var, çalışma var.
Evet.
Yani Mehdi'ye işaret ettiği açık görülüyor ayetin. Bir yönüyle. Ve Allah sana üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin. Tam 1979 tarihini veriyor. Ebced.
Saffat suresi 173. Ve hiç şüphesiz diyor Allah. Bakın şüphe yok diyor. Ben de ne diyorum? Yani mutlaka İslam dünyaya hakim olacak diyorum. Değil mi? Bak Allah şüphesiz diyor. Bizim ordularımız, yani İslam orduları, üstün gelecek onlardır. Yani Türk ordusu. Türklerin yönetimindeki Türk İslam Birliği'nin gücü. İnşallah. Bunun ebcedi de, bu ayetin ebcedi de 1988 yılını veriyor. Yani Mehdi'nin faaliyetlerinin en yoğun olduğu yıllardan biliniyor. Maide suresi 16. Allah rızasına uyanları, yani Allah'ın rızası için gayret edenleri, bununla kurtuluş yollarına ulaştırır. Kurtuluş nedir? Tam anlamıyla kurtuluştur değil mi? Yani bütün prangalardan, bütün baskılardan kurtulması, mesela Filistin'in kurtulması, Doğu Türkistan'ın kurtulması, hatta Azerbaycan'ın kurtulması. Azerbaycan'ın değil mi? Şu an rahat değil, Azerbaycan da rahat değil. Bak, Allah rızasına uyanları bununla kurtuluş yollarına ulaştırır. Ve onları kendi izniyle karanlıklardan nura çıkarır. Karanlıklar nedir? Darwinizm, materyalizm, ateizm. Nur nedir? Gerçekler, doğrular, bilim, Kur'an'ın ışığı, Kur'an'ın yüksek ahlakı nura çıkarır. Onları dosdoğru yola yöneltip iletir. Dosdoğru yol. Yani Kur'an'ın yolu. Yani Allah rızasına uyanları bununla, Kur'an'la kurtuluş yollarına ulaştırır. Tam bir hakimiyet, tam bir kurtuluş. 2041 tarih veriyor Ebced.
İnşallah.
Bak. Yani mesela dün bir parça inceledim, baktım. Nereye baksam hep bak dünya hakimiyetinin ilgili ayetler.
Hmm.
Maşallah. Evet.